Evim Dergisi ile yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi farklı tarzlarıyla dikkat çeken, özenle dekore edilmiş evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bize abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bugün İzmir'in Torbalı ilçesindeyiz ve Torbalı ilçesine bağlı Yeşilköy köyünde bir köy evine konuk oluyoruz. Yaklaşık olarak bir 75 metrekarelik bir ev turu yapacağız. Bu sebeple yavaş yavaş ev sahibiyle tanışmak üzere onun yanına doğru gidiyorum. Evet, şimdi ev sahibi Nefise Özkan yanımda. Nefise Hanım, öncelikle biz çok çok teşekkür ediyoruz bizi Evim Dergisi olarak evinizde ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz İzmir'e ve evime.
Hoş bulduk ve hemen kısaca böyle sizi tanıyabilir miyiz?
Tamam. Ben 44 yaşındayım. Nefise Özkan. Eski borsa denetçisiyim. 4 yıldır ev hanımıyım. Eşimle ve oğlumla yaşıyoruz bu evde. Bu kadar.
Güzel. Şimdi biz böyle pandemi sonrasında yavaş yavaş böyle şehirden kaçış planlarının içinde köye yerleşen insanlara sıklıkla rastlamaya başladık. Siz de böyle çok radikal bir karar alıp bir köy evine taşınmışsınız.
Evet.
Öncelikle sizin bu kararınızı neler etkiledi? Bu eve ne zaman taşındınız? Bize birazcık bunlardan da bahseder misiniz?
Evet, aslında bu ev 20 yıllık bir ev. Çok yeni değil. 20-25 yıllık hatta. Sadece hafta sonları kullanılan bir böyle kulübe kır evi tarzında bir ev. Ama sizin de dediğiniz gibi pandemi sonrası tamamen buraya taşınmaya karar verdik o dönemde. Yaklaşık 3-3,5 yıl oldu yani tam anlamıyla taşınalı. Ama o tarihten beri de tadilatlar, yenilemeler devam ediyor.
Hı hı.
Şu an hala yenilenmekte olan canlı bir ev diyebiliriz yani.
Çok güzel. Şimdi bu evde iç mekan vurgusundan çok, tabii bu biraz bunu İzmir'in havasına da borçluyuz.
Evet.
Çünkü burada çok yaz kış yumuşak bir iklim var. Dolayısıyla siz de bütün aslında yaşam alanlarınızı dış mekanda kurgulamışsınız.
Evet.
Ve evin iç mekanı aslında 75 metrekare gibi fakat dışarıda çok büyük bir bahçe var.
Hı hı.
Esas vurguyu bahçe taşıyor ve evin aslında 360 derece çepeçevre dolaşan bir bahçeden bahsedebiliriz sanırım.
Evet. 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 Evet.
Yani ev, sizin de bahsettiğiniz gibi çok büyük bir ev değil ama evin içinde çok az vakit geçiriyoruz zaten. Yani zamanımızın çoğu bahçede geçiyor. Bahçede de işte 6 tane ayrı bölüm bölüm yapmaya karar verdik.
Hı hı.
İşte, tavuklarımız var, birazdan göreceksiniz.
Hı hı.
Sebze bahçemiz var. Böyle bir oturma alanımız var, birkaç tane yemek alanımız var. Bu şekilde, yani o yüzden evin içinden çok dışında bir şeyler yapmaya, bir şeyleri dekore etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Hâlihazırda devam ediyor.
Evet. Şimdi konfor odaklı bazı köşeler görüyoruz ve siz aslında bahçenin her bir alanında kendi içinde bir oturma düzeni kurgulamışsınız.
Evet, evet.
Yani bir kahve köşeniz ayrı, dostlarınız geldiğinde onları ağırladığınız köşeniz ayrı ve şu an aslında içinde bulunduğumuz alanda da öyle bir oturma alanı var.
Hı hı. Evet, burası aslında yemek alanı. Yani burada bir masamız da var hatta ama biraz serbest dolaşabilelim diye arkada tutuyorum onu.
Hı hı. Hı hı.
Burası aslında yemek alanı bahçede.
Hı hı. Güzel. Şimdi son derece böyle sade bir stil tercih etmişsiniz.
Evet.
Masif ahşap bir oturma grubumuz var.
Evet.
Ortada böyle bir sehpa var ama galiba bu dönüştürülmüş bir sehpa.
Evet. Bunu ben yıllar önce Alaçatı'dan almıştım. Bu eski bir kapı. Yıllardır da duruyor, böyle bahçenin bir köşesinde duruyordu. Yeniden, işte, bir ayak yaptıralım, bir sehpaya dönüştürelim gibi bir düşüncemiz oldu. Bence çok da güzel oldu. Hatta şu an en sevdiğim evdeki aksesuar diyebilirim bunun için.
Çok güzel, çok zevkli görünüyor.
Eski bir kapı.
Yine burada biraz daha bu sefer böyle coastal stil bir havaya sahip olan bir aydınlatma görüyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
O da tamamıyla bambu ya da işte hasır örme olduğunu düşündüğümüz bir
Hı hı. Bambu bir aydınlatma, evet.
ürün.
Hı hı.
Çok güzel.
Onu da çok beğenerek kullanıyorum.
Hı hı.
Yani, şimdi bahçenin diğer alanları anormal şekilde yeşil olduğu için yani, burası biraz daha böyle sade kalsın istedim.
Hı hı, hı hı.
O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim.
O zaman şimdi o yeşilliğin içine doğru bence biz de gidelim.
Tamam, peki.
Şimdi bahçede böyle çok kendi içinde güzel köşeler olduğundan bahsetmiştik.
Evet.
Bir tanesi mesela bence çok orijinal.
Evet.
Bu ahşap tekerlerin olduğu kırmızı bank. Bizce böyle yeşillerin içinde çok güzel bir kontrast yaratıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yine benzer şekilde siz aslında tam oturma alanında da bohem tarzda bir salıncak kurgulamışsınız.
Hı hı. Hı hı.
Yanlarında bembeyaz tüllerle.
Evet.
Bir başka güzel şey de iki tane salıncağın aslında karşılıklı olması. Çünkü bu kakun salıncak dediğimiz koza salıncaklardan bir tane kullanmışsınız.
Hı hı.
Anladığımız kadarıyla siz böyle bahçenin farklı farklı noktalarında keyif yapmayı seviyorsunuz.
Evet. Yani, güneş malum İzmir havası. Güneşin olmadığı yerlere gün içerisinde taşınıyoruz diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Bu da çok orijinal bir şeydi. Aslında üstünde nakış işlemeler vardı ama bu pandemi sürecinde biz her şeyi boyamaya başlayınca hızımızı alamayıp bunu da kırmızıya boyadık.
Hı hı.
Yani, işte, dediğim gibi nerede gölge varsa o tarafa geçiyoruz. O şekilde.
Çok güzel. Şimdi siz böyle aslında eski ve vintage objeleri seviyorsunuz.
Evet.
Yani işte belki bir masayı sehpaya dönüştürebiliyorsunuz ya da işte ikinci el eşyalar alıp onları dönüştürüyorsunuz.
Hı. Evet.
Şimdi bizim evin bahçesinde en sevdiğimiz alan böyle sizin veranda gibi kurguladığınız, bahçenin hemen üzerinde de yani neredeyse hani bir iskele havası uyandıran beyaz bir alan var.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Biz orayı çok beğendik.
Hı hı.
Bence hep birlikte oraya gidelim.
Tamam.
Şimdi cennet gibi bir alandayız bence. Burası böyle her yere yukarıdan bakan çok serin bir köşe, ağaçların altında ve bahçeniz neredeyse bir botanik bahçesi kadar zengin olduğu için inanılmaz bir serinlik var ki bugün çok sıcak bir İzmir günü aslında.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Evet. Hı hı.
Şimdi bu detaylara geçeceğiz ama geçmeden önce kısacık şeyi anlatmak istiyorum. Şimdi evin dışında, bu arada siz hep natürel malzemeler kullanmışsınız.
Evet.
Tavanlarda lambiriler görüyoruz.
Hı hı.
Mesela evin içindeki iç kapılar tamamıyla çam ağacından, kepenkleriniz çam ağacından ve duvarlarda da böyle bir taş kaplama var.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi bunları ne zaman yaptırdınız? Yeni mi, sonradan mı uygulattınız?
Evet, şimdi, dediğim gibi bu ev bir 20-25 senelik bir mazisi var. Ama bu taş kaplama bir 15 sene kadar önce yapıldı. Hakiki kayrak taşından olduğu için evi kışın sıcak, yazın serin tutuyor. Aslında bildiğiniz taş ev burası ama hani, içerideki malzeme taş olmadığı için öyle görünmüyor.
Hı hı.
Bilinen taş evler gibi.
Yani aslında yalıtımın biraz daha böyle dekoratif hali gibi oluyor.
Tabii, tabii.
Çok güzel. Şimdi sizin hemen arkanızda bir nostaljik at arabaları vardı eskiden.
Evet, evet.
Siz o arabalardan, yani onun römorkunu satın almışsınız ve galiba el boyaması var üzerinde ve onu bitki havuzu olarak değerlendirmişsiniz bahçenin içinde.
Evet, evet. El boyaması. Evet. Aynen öyle. Onu eşim görüyor, beğeniyor ve satar mısınız diyor. Bizim evde çoğu şey öyle zaten ilerleyen dakikalarda da göreceksiniz.
Hı hı.
Bu at arabası da şu an, hani, ilkbahar aylarında üstünde mini çiçekler oluyor, çuhalar oluyor, zaman zaman laleler oluyor. Çok renkli aslına bakarsanız ama şimdi bu yaz döneminde biraz sakin, yeşil sadece.
Evet.
Güzel. Burası biraz daha böyle tropik bir köşe olmuş aslında.
Evet, burası aslında önceden minderlerin olduğu bir sedir bölümüydü. Ama malum işte, çam ağacı var, karıncalar oluyor vs. Çok kullanışlı olmamaya başlayınca böyle bir küçük kahve köşesi yapalım dedik. Bunları aldık bir 2 sene kadar önce.
Hı hı.
İzmir'de çok güzel bahçe mobilya var. Onlardan aldık. Çok keyifle kullanıyorum.
Güzel, harika. O zaman şimdi şu bahçeyi birazcık daha ben yakından tanıyalım istiyorum.
Tamam.
Şöyle bir gezinelim, biraz daha bahçeyi konuşalım.
Tamam. Peki.
Şimdi ebat olarak hiç de böyle mütevazı olmayan son derece büyük bir bahçe burası.
Evet.
Ve benim tahminimce böyle bir 500 metrekareye yakın bir büyüklüğü var.
Hı hı.
Ve bu bahçede yok yok.
Evet.
Biz öncelikle emeğinize sağlık diyoruz. Çünkü siz neredeyse burada böyle profesyonel olarak bir organik tarım yetiştiricisi bile olmuşsunuz yani.
Evet. Evet.
Çünkü yok yok inanılmaz bir emek var.
Hı hı.
Belki de birazcık neler olduğundan ve bu konuyla biliyorsunuz pek çok kişi artık çok ilgileniyor.
Evet, evet.
Herkes biraz daha hem sağlık açısından hem de biraz doğayla bağ kurmak açısından bu tip bahçeciliğe çok merak salmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla biraz belki bize siz de nasıl yaptığınızdan, içinde nelerin olduğundan bahsedebilirsiniz.
Hı hı. Yani, daha çok eşim ilgileniyor bu arada bahçeyle, onu da belirtmek istiyorum. Bahçede, çoğunlukla, hani, herkeste göremeyeceğiniz tropikal meyveler yetiştiriyoruz. İşte, kivi, avokado, işte, pepino.
Satsuma bile gördük biz.
Evet, kumkuatlar var, portakal, mandalina, limon ağaçları var. Sebze tarafında da, yani, yazın biz dışarıdan hemen hemen hiç sebze almıyoruz.
Hı hı.
Domates, işte, salatalık, biber, aklınıza ne gelirse dalından koparıp yiyoruz direkt ve biraz bahsettiğiniz gibi büyük olduğu için de tamamen dostlarımıza dağıtıyoruz. Yani, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuzla paylaşıyoruz.
Evet. Harika. Şimdi biz burası için bir köy evi demiştik aslında.
Hı hı.
Çünkü siz burada aslında bir köyde yaşam kurgusu yaratmaya çalışmışsınız.
Evet, evet, evet.
Ve amacınız tamamıyla naturalist bir düzen kurmakmış.
Hı hı.
Ki bunu bahçeden de çok rahatlıkla görüyoruz. Tamamıyla doğal beslenme düzenine geçmişsiniz.
Evet.
Bir benzerini de kümeste görüyoruz. Mesela sizin gayet büyük bir kümesiniz var.
Evet. Evet, kümesimiz de çok.
İçinde onlarca tavuğunuz var.
Evet.
Gezen tavuk yumurtası da sizin için hiç uzak değil.
Evet, organik. Aynen biz, direkt kümesten alıp, masamıza taşıyabiliyoruz.
Evet.
Bazı dönemler orada da aynı şekilde eşimizle, dostumuzla paylaşıyoruz.
Hı hı.
Yani beslenme konusunda gerçekten tamamen organik.
Çok güzel. Hı hı.
Tamamen yani ilaçsız, hormonsuz.
Ve bu bahçeyi ev biraz yüksek bir şekilde kurgulandığı için sizin oturma alanınızın ve mutfağınızın olduğu alan tamamıyla bu bahçeye böyle panoramik olarak bakıyorsunuz ve devamlı bir yeşil görüyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet. Aynen.
Bu insanın ruh haline de çok iyi gelen bir şey.
Tabii.
Bence bu ev mutlu olmak için çok ideal bir ev.
Evet, çok huzurlu, sakin, dingin, küçük, güzel bir evimiz var.
Çok güzel.
Yani, o aslında, hani, yukarıda tutulma sebebi de, bahçenin kullanımı, işte, sebze meyve açısından kullanılacağı için çok fazla sulama yapılıyor. Eve zarar vermemesi adına ev biraz yükseltilmiş bu anlamda.
Hı hı. Süper. Şimdi biraz da bence evin içine doğru gidelim. Orada neler varmış bir bakalım beraber.
Peki, tamam.
Şimdi evin içindeyiz.
Hı hı.
Burası açık planlı bir yaşam alanı.
Evet.
Ve son derece aslında böyle fonksiyonel bir şekilde siz burayı döşemişsiniz.
Evet.
İki tane kanepeniz var.
Evet.
Bir de dışarı doğru böyle cumba gibi çıkıntı yapan aslında bir alanınız var.
Evet.
Orada da böyle çok hoş bir dinlenme köşeniz var. Ve biraz önce bahçeden buraya bakarak söylediğimiz boydan boya camlar da aslında bu köşelerden bir tanesinde.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla siz bu oturma köşesinde oturduğunuz zaman yeşilliğe doğru harika bir şekilde mesela bir okuma köşesi olabilir ya da şimdi evimi görüyoruz sehpanın üzerinde.
Evet. Evet, evet. Tabii.
Evim dergisini belki okuyabilirsiniz.
<chuckles> Hı hı.
Biraz iç mekanların belki tadilat süreçlerinden, yenileme süreçlerinden, kurgulanmasından bize bahsedebilirsiniz.
Hı hı. Aslında hep söylediğim şey, tadilatı devam etmekte olan bir ev. Dolayısıyla mesela bu, şömine çok eski bir şömine ama asla değiştirmeye kıyamıyorum. Mesela, daha modern bir şey yapsak mı diye düşündük ama ona kıyamıyorum. Burada bir aynam var. O da dışarıdaki yeşilliği evin içine yansıtıyor. Onu kendim seçtim, boyattırdım, ayna taktırdım. Yani, hazır almadım onu. Başka mesela şey, kütük sehpa seviyorum.
Hı hı.
Kütük sehpa.
Bu masif yüzeyleri aslında artık daha fazla görmeye başlıyoruz yaşam alanlarında.
Evet, evet. Hı hı.
Normalde geçmiş dönemlerde çok tercih edilen şeyler değildi. Daha cilalı yüzeyler, kaplama yüzeyler tercih ediyorduk.
Hı hı. Evet.
Ama artık biraz daha böyle doğal malzemeleri daha fazla aslında hayatımıza dahil ediyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Bu anlamda bizce bu köy evinin doğal yapısıyla da son derece böyle aslında ahenk kuran bir parça olmuş diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bu köşede de böyle U'dan böyle bazı detaylar görüyoruz. Ikea'nın bir çiçekliği var.
Evet, orası biraz bohem, evet. O çok çok eski bir çiçeklik. IKEA'nın yıllar önce çıkardığı bir çiçeklik. O da böyle değiştirmeye, atmaya kıyamadıklarımdan.
Şimdi mutfakta da yine böyle fonksiyonel bir planlama var.
Hı hı.
Aslında mutfak çok büyük bir alanda değil ama U düzen olduğu için mutfakta, U planlı bir mutfak olduğu için alanı maksimum derecede değerlendiren ve size pek çok depolama alanı yaratan bir sistemi var.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Kendinden fugalı bir dokusu var örneğin.
Hı hı.
Hatta birazcık panele de benziyor. Çıtalı bir sistem kullanmışsınız ada ünitesinde.
Hı hı. Evet.
Yüksek sandalyelerde de böyle birazcık bistro alanı gibi, bar masası gibi bir sistem yapmışsınız.
Hı hı. Evet, evet.
Country bir havası var.
Evet.
Siz seviyorsunuz.
Evet, özellikle ben mutfağı yenilerken dolapları o şekilde olmasını istedim. Şimdi biz daha önce de bahsettiğim gibi çoğunlukla bahçede yaşadığımız için buranın böyle fonksiyonel olması gerekiyordu. İşte hem oturup dinlenebileceğimiz hem yemek yiyebileceğimiz bir alan olsun diye. Bu şekilde seviyorum. Yani, hani, orada oyuncak şeklinde şeyler var falan, onları çok seviyorum.
Hı hı.
Öyle country bir dekorasyonu var mutfağın.
Güzel. Şimdi bir de yemek alanı görüyoruz.
Hı hı.
Yine o da aslında biraz önce bahsettiğimiz okuma alanının, dinlenme köşesinin olduğu alan gibi dışarı doğru hafif böyle biraz çıkıntı yapan, yani daha doğrusu böyle terasımsı bir atmosfer uyandıran bir alana konumlandırmışsınız.
Hı hı. Evet, evet.
Tam o alanı böyle ideal ölçülerde kullanacak şekilde bir yemek masası tercih etmişsiniz.
Evet.
O da yine country stilde banklı bir üniteniz var.
Evet. Hı hı.
Güzel. Pekala. Bu alan bizim evimizdeki son alanımızdı.
Hı hı.
Biz çok memnunuz bizi ağırladığınız için Evim Dergisi olarak bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum evime geldiğiniz için.
Çok mersi.
Sağ olun.
Evim Dergisi ile ne yazık ki bir ev turumuzun daha sonuna geldik. Kapanışı yapmadan önce küçücük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.